Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber altcoin nasıl seçilir buna bakacağız. Ben nelerle ilgileniyorum altcoin seçerken? İlk olarak ben yatırım yaparken proje ne iş yapıyor? Ben olsam projenin yaptığı işi kullanır mıydım? Buna bakıyorum en temelde. Ekipte kimler var? Kurucuları kimler? Daha önce ne iş yapmışlar? Bunlara bakıyorum. Ve hangi borsalarda listeleniyor? Listelendiği borsalarda hacim var mı? Temel baktığım şeyler bunlar. Ve bunları siz nereden bulabilirsiniz? Bizim YouTube sayfamıza girip proje incelemelerimize bakabilirsiniz. Burada hepsi oluyor. Proje incelemelerinin içinde var. Veya işte bahsetmiştik üç tane web siteden. Bu web sitelerden bunlara ulaşabilirsiniz. Bunun haricine geldiğimde ben ilk olarak bir coin açayım buradan, altcoin. X R P'ye girdim mesela. Ben bunun web sitesini açarım. Buradan partnerlerine bakarım. Kimler ortak olmuş, kimler yatırım yapmış. Burada bulamıyorsam mesela community'den Twitter'ını açarım, Reddit'ini açarım. Ünlü isimler takip ediyorlar mı? Ekip proje hakkında ne açıklama yapmış? Bunları bir incelerim. Bunları inceledikten sonra e, ben uzun vadeli yatırım yapıyorum. Çünkü daha güvenli bir yöntem. Sonra market kısmına giriyorum. Demiştik listelendiği borsalara nasıl bakabiliriz mesela? Buradan bakabiliriz. Daha sonra buradan ayrıca hacimlerine de bakabiliriz. Hacimin yüksek olması önemli. Bunları buradan inceleyebiliriz. Binance, F T X, Huobi, e, Gate nokta i o. Bunlar hep güzel borsalar, hacimli borsalar, güvenilir borsalar. Onun için bunlar önemli bir yatırım yaparken. Daha sonra buraya geliyorum mesela. Yapılan haberlere bakabiliriz. News'i açarım mesela buradan. Veya daha farklı haber siteleri de var. Bunlardan bahsetmiştik. Son zamanlarda bu coin hakkında, altcoin hakkında nelerden bahsedilmiş? Nasıl haberler çıkmış? Belki çok kötü bir haber çıktı mesela, bir dedikodu çıktı. Bunlara da dikkat edelim. Daha önce Coin Market Calendar'dan bahsetmiştik. Orada ileride olan haberleri veriyordum. İleride bu coin'de ne olacak? Kötü veya iyi. Çıkan haberleri inceleyelim. Bu çok e, etkiler çünkü coin'in fiyatını, altcoin'in fiyatını. Ve ben arzının sınırlı olmasına dikkat ediyorum. Burayı bir açalım. Şimdi burada arzından bahsediyor mesela. Çünkü arzı üretim bittiğinde daha da değerlenecektir coin diye düşünüyorum. Ama tabii ki arzı sınırlı olmayan çok çok güzel bir sürü altcoin var. Ve mesela bir altcoin'e yatırım yapıyoruz diyelim. B N B'yi açtım mesela. İlk önce bir fiyatlarına bakalım. Mesela şu an düşük ama çok yükselmiş bir fiyatı var mesela. O zaman çok yüksekteyse FOMO'ya kapılıp, FOMO'da bildiğiniz gibi kaçırma korkusudur. FOMO'ya kapılıp o coin'e girmeyin arkadaşlar. Bu sefer o coin yükselmiş birden düşmeye başlar. Yatırdığınız parayı da kaybedersiniz. Onun için grafikleri açıp fiyatlara da bir güzelce bakın derim. Ben altcoin'lere bakarken bunları kullanıyorum. Sizlere de bunları göstermek istedim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımızı takip etmeyi unutmayınız. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.